Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle o büyük gün geldi. Granny üçü çekeceğiz, yani Granny Chapter ikiyi. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bu arada arkadaşlar, Yusuf bu videoyu izliyorsan bir haftadır Granny üçü çek diyorlardı. Ee, kırk beş abone olduğumuzda Slendrina X'i çekeceğiz. Evet neyse arkadaşlar, bu videoya on beş like gelsin. on like gelsin. Bu videoya altı like gelirse eğer e, Spider-Man maskeli yüzümü e, yüzümle Granny oynayacağım. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan videomuza geçelim. Like atmadıysanız at, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bu arada çok korktuğumdan dolayı developer babamın yanında yapacağım bu işlemi. Kardeşimi de alacağım yanıma. Maksimum bir on on beş dakika arası çekerim. on dakika daha mevcut bana göre. Evet. Slendrina gelsin mi? Hı-hı. Aa, geldi. Neyse, görmüşsünüzdür şurada. Sol aşağılarda. Benim kafamın altında. Hiç korkmuyorum ben. Tek Slendrina'dan korkuyorum. Ani frekans yapıyorum. Korktuğumdan dolayı <coughs> e, şey alamıyorum kulaklık. Neyse animasyonu izleyelim. O yüzden babamın yanında daha rahat olur. Neyse izleyelim animasyonu. Ya gecenin köründe ne gidiyorsun ya? Evet kapandı. Ah, kaldım burada. Ben olsam kaçardım. Birazdan Grandpa seni vuracak. Nereden biliyorsunuz dersiniz. Arkadaşlar bu videoyu atamadım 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 ama biliyorum. Evet kaldım burada. Oh. E şimdi nasıl çıkacaksın? Evet. Evet. Grandpa geldi. Geldi. Evet aynen geldi. Sonra. Aa, aa. Nane yemedim mi sen? Oğlum gelip vursana. Vursana oğlum gidip. Şak diye indireceksin kafasına. Kelle zaten. İyi geçer. Şş, bana bak Granny üç. Adamı hasta etmeyin. Rahat dur. Dövüşmeyelim.
Al. Evet. Hemen şunu açıp babamın yanına koşacağım. Koşacağım. Hemen. Aynen. Açıldı kapı. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar. Baba ben senin yanında video çekeceğim yalnız. Sessiz olun. Ee, arkadaşlar. Ee, evet.
Dur bakayım şöyle oturayım.
Evet, korkmayalım. Biraz sessiz olabilir misin anne? Video çekiyorum da. Baba televizyon sesini kısabilir misiniz? Oo, Granny'i gördünüz mü arkadaşlar? Orada. Evet. Oo. Zor olacak. Evet, dördüncü dakikadayız. Baba korkabilir miyim?
Yok oğlum, korkmana gerek yok ya. Onlar hepsi şey.
Evet, hayal. Evet. Oh, nerede? Yok, ben göremedim. Oo, evet, en son burayı açmıştık herhalde. Gün bir miydi? Gün dört mü? Evet. Evet.
Oo, güzel yağıyor maşallah.
Karga yok mu? Karga. Şurada karga vardı arkadaşlar. Evet. Allah. Ana. Neyse maksimum on dakika yapalım. Evet arkadaşlar. Evet. Hızlan. Evet. Sıkıntı yok. Evet.
Evet. İnşallah korkmam. Evet arkadaşlar. Ta- tablet fazla ısındığı için buraları durduruyorum, kesiyorum, fazla ısındı. Bir vursun. Bir vursun bize gel. Allah. Tuttu da vurdu. Neyse arkadaşlar. Ben hemen Evet arkadaşlar. Soğudu da getirdim. Evet hemen. Ne oldu? O sırada gözümü kapatalım. Aa, nerede açılıyor? Neyse ya, artık Slendrina'dan korkmuyorum. Çıkarsa çıksın. Ne ne? Allah Allah, korkmayacağım da. Habire bir çıkıyor da Granny bir başka çekip vuruyor bize. Kaçın yaşın komşular. Uçan yakmayı yiyeceğim. Evet. Evet. Slendrina çıkarsa çıksın. Bu ne? Neyse şuraya bakalım. Gizli bir yer. Gizli bir köşe. Evet. Aynen böyle. Burası. Burada ne saklıyorlar acaba? Aa. Aa! Bu ne? Baba bir tane araba kovalıyor beni. Ya sen hayırdır? Ne yapacağım? Aa, Granny çağırıyor. Kaç? Yedik mi ayvayı? Ya. Yürü git. Yedik biz ayvayı. Yahu yürü git. Ya oğlum ne işin var ya? Oo, Filistin. Oo, aa. Neyse kaçacağız. Gel bili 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 bili. Ha iki kişi ama hakkımız yalan. Ya vur ya. Yok artık. Öyle bir vurdu ki trenin altına gittik. Yok artık. Bir de tutuyor vuruyor şaks diye. Neyse bu beş gün.
Evet, fazla ısınmadan. Evet. Ekran kan olmuş. Baba. Baba bir tane robot Granny'i çağırdı ya. Ama bu ya bu adaletsizlik, ikisi bir yandan vurdu bana. Yani birisi tuttu, diğerki de vurmaya çalıştı. Neyse. Allah, ne oldu ya? Neyse, korkmuyorum arkadaş. Korkmuyorum. Evet, geldi mi? Geldi. Vurma ya, vurma ya. Gel lan buraya. Ya. Bunda vurma tuşu yok mu? Evet, D beş. Son gün diyorlar. Evet. Neyse, son güne de yem olalım. Üf, habire bir kilitliler ya. Neyse. Hadi ya. Bodrum katına mı çıkıyor? İnşallah kapanmaz. Ya ay, yok artık ya. Evet, ne oluyor? Kaç. He. Babam bak köşeden.
Hı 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 hı.
Bak Granny dinamit koyuyor.
Hı hı.
Babasını ben yok ettim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bize dinamit koyuyorlar. Kaçacaklar. Patlıyor. İkisi de ölüyor. Nasıl? Benimle dalga geçiyorlar. Yok artık. Seni hacklerim bak Grandpa. Ya senin zihnine girer, kabus doldururum. Kabus zihnin yok ki senin. Böyle iş olmaz. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atmayı duysanız like atın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye. Bu video çok izlensin. seksen görüntülenme istiyorum. on beş like bekliyorum sizden. Atarsınız, adamsınız. Hadi görüşmek üzere. Bye. Bye.